Arkadaşlar, bugün Dixpix'te nasıl kostüm toplama, kostüm almakta bu adamı almayı göstereceğiz. Bugün oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar, şu anda başlıyoruz. Başladık. Arkadaşlar, bu arada oyunu ücretsiz indiriyorsunuz. Oyunu zaten Roblox yazınca oyunun kendisi çıkıyor. Zaten kendi Roblox yazınca PixDix çıkıyor. PixDix uygulamasından Pix oyunun uygulamasından kendinizi girebiliyorsunuz. Kendiniz ücretsiz olarak indirebiliyorsunuz. Arkadaşlar, uygulamada kostüm toplayınca PixDix uygulamasında indirince, kostüm toplayınca PixDix uygulamasında arkanızda koşan kötü adamın kostümünü alabiliyorsunuz. Arkadaşlar, tavsiyem oyunu indirin. Çok eğlenceli bir oyun. İndirince daha çok oyun bilginiz oluyor. Daha çok nasıl oyun oynarsın diye bilgin oluyor. Arkadaşlar, şu anda oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, görüşürüz.